Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır İl Başkanlığı düzenlediği iftar yemeğinde partileriyle bir araya geldi. Yemekte konuşan M H P Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN, özellikle şu günlerde en çok birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyulduğunu söyledi.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı tarafından bir düğün salonunda düzenlenen iftar yemeğine Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcısı, Merkez Yönetim Kurulu Üyesi Abbas Bozyel, Milliyetçi Hareket Partisi Merkezi Yönetim Kurulu Üyesi Taner Yüksek, Milliyetçi Hareket Partisi Iğdır Milletvekili Sinan OĞAN, İl Başkanı Cahit Erol, Belediye Başkan aday adayları, partililer ve Erzurum Ülkü Ocakları Başkanı Abdullah Kırmacı katıldı. İftar sonrası bir konuşma yapan Milletvekili OĞAN, şu günlerde Türkiye ve Iğdır'ın her zamankinden daha büyük birlik ve beraberliğe ihtiyacı olduğunu vurgulayarak önümüzdeki yerel seçimlerin öneminden bahsetti.
Önemli bir süreçten geçiyoruz. Çünkü Türkiye'nin belki de en önemli seçiminin yaşanacağı bir ildeyiz. Iğdır'dayız. Iğdır'ın seçimi, emin olunuz ki Türkiye'nin seçimi olacak. Iğdır'ın kaderi Türkiye'nin kaderini belirleyecek.